Genç Kalan Hayatlar'ın on beşinci bölümünde bizi Güneysulu eski dolmuş şoförü Cevat Bayraktar ağırlıyor.
Ben otuz sekiz doğumluyum. Şu anda seksen altı yaşındayım. Güneysu İslahiye Köyü, Kamboz derdiler onda eskiden. Kamboz'a doğup büyümüşüm. Ee, bu ağabeyimdir. İki de ablam vardır. <clears throat> Dört kardeşlik yani. Hepimiz de oraya Kamboz'a büyümüşük, Kamboz'a yerleşmişik. Da doksan beş senesinde bur buraya indik Rize'ye.
doksan beş senesinde Rize'ye indiniz.
Rize'ye indik, buraya yerleştik. Ağabeyim de bu binaya da altta. Dört tane de kızım var benim. Ee, iki oğlum var, dört kızım var. Onlar da evlediler. Kızlarımın biri İstanbul'dadır. Maltepe'ye oturur. Ebiler buraya da bu muhitediler bu etrafı.
İnsan ömrü boyunca bir yolda gider gelir. Yollar bazen aşılamayacak kadar zorlu olur. Bazen de kolayca varılır varılacak olana. Hikayeler biriktirilir, hafızalar doldurulur.
Annemle babamla şöyle, şöyle babam çaylık yapmaya başladı. Başka bir gelir yoktu.
Hı hı.
Biz yetiştik, biz de olduk onlara yardımcı. İneklerimiz olurdu. Onlara çimenlik derdik, yukarılara yer, çimenlik yapardık. Sonra yaylalara çıkardık yazın. Yaylaya çıkardık tabii, o hayvanları barındırmak için yaylaya çıkardık. Kışın inerdik, gene yazın yaylaya çıkardık, kışın inerdik tekrar köyümüze.
Arkadaşlarınla ne oynardınız?
Yüzük oynardık, met oynardık, horon oynardık, her türlüsünü ederdik.
Düğünlerde mi oynardınız horon?
Düğünlere de akşamdan toplanıp birinin evine, birinin evine yaylaya çok ederdik onu zaten. Bir akşam birinin evine, bir akşam birinin evine böyle dönerdik. Ya öyle vakit geçirdik akşamları.
Eğlenceli olur muydu? Eğlenir miydiniz?
O günün şartlarına göre öyle eğlenceli kabul ederdik onu. Onlarla kimse kalmadı. Şimdi köyümüzde çok yaşlılar vardı. otuz sekiz ev var idi ev yaylamıza. Bunda yaşlısı, genci hepsi var idi, anlıyor musun? Sabahtan da kalkıp giderdik ot etmeye. İpler, yükler arkamıza gelirdik, sığırlarımızı yedirdik, sığırları da salardık, otlardılar.
Radyolardan türküler dinlenir. Eski arkadaşlar canlanır gözlerde. Bir tesbih taneleri gibi dizilirler emek tarlasına. Ekip biçerler hatıraları.
Dedem bir canlı tarih idi, anlıyor musun? Babam Babam zaten istihbaratıydı. Anlıyor musun?
Nasıl istihbarattı?
Evet. Babam dört sene askerlik etmiş. Artı Yunus e, Durgut diye bir Rize Artvin istihbaratı var idi. Babam onunla beraber çalışıyordu. Bir daha burada şimdi bir resim var ya, Çulungoğlu Mehmet. dokuz yüz on dört on sekizde, bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz Rus Rize'yi işgal etti o zamanlara. Rize'den Rusları çıkaran bulardı. Mataracı Mehmet Efendi var. Var idi Mataracı Mehmet Efendi. Rize'nin en büyük adamı diyeyim size. Anlıyor musun? Tanınmış, sayılmış bir adam. Her yere de adamı vardı.
Mataracı Mehmet Efendi kim Cevat amca?
Dedemin silah arkadaş.
Heh.
O, o Rize'nin öne gelen adamlarından idi. Dedu, dedu, deduk olan bir adam. Devletin yanına yer alan bir adam. Paşalan da o hep beraber iç içe yaşardı. Paşa Calı onun evine kalmıştır. Paşa geleceği o zamana dedeme haber etti, iki dedeme. Paşa Rize'ye gelecek on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi dört'tir. Ee, Hamidiye Zihlisiyle Rize'ye geliyor. Bu geleceği o zaman bu dedelerim iniyor buraya. Bunlara dedeme diyor ki paşa geliyor. Paşa'ya bir zarar gelmemek için sizi buraya davet ettim. Siz şimdi paşa'yı Hamidiye Zihlisi'nden alın, bu köşke getirin. Paşa geliyor işte bu Mehmet Matarazi'nin evine.
Heh.
Orada ağırlanıyor. Evin etrafını da hocunun askeri jandarması neyse etrafını kuşatıyorlar. Yemek veriyorlar. Dedem Sabit Bayraktar kahve pişiriyor bunlara. Dedem çok güzel kahve pişirir. Öyle bir usluplu dolaşıyor ki sanki birkaç üniversite bitirmiş gibi. Bu sefer dedeme diyor ki bir kahve daha pişirir misin bana? Pişiriyor bir daha. Aynı kıvamda. İçi, içisi kahvedeki aynı kıvamda oluyor. O zaman sonra ya ki Sabit tahsilin ne kadardır? O zaman da ya ki paşam biz mektep yüzü görmemişik. Ben Arabi üzerine okumuşum. Çok yüksek her türlü Arabi işini okumuş. Bu sefer sonra ya ki köyünüze mektep yok mu? De ya paşam köyümüze değil kasabamıza da yok.
Bu sefer Atatürk sekreterini çağırıyor, diyor ona ki Sabit Bayraktar'ın köyüne iki tane mektep yaz. Bir tane yüksek bugünkü üniversitelerden, bir de ilk mektep. Yazıyor. Paşa imzalay. Paşa kakaya ya celi dedemin habale yeleğini açsa yeleği içeri cebine koyun. Dedeme diyor ki sen köye çıktığın zaman diyor babanla ağabeylerinle konuş. Bu mektepleri yapın. Ben size eğitmen göndereceğim. Cahil kalmayın. Bunlar da köyü geziyeli sıradan mektep istiyor musun? İstiyorum. Kaç tane ağaç getirebilirsin? Üç tane, beş tane veya bir tane. Köyün bir belirli yer gösterdiler. Mektep bu yere yapılacak ikisi de. Yukarıdan olanlar dereye attı, getirdiler ağaçları oraya, ustalar bunları yöndü, kullanır hale getirdi. Aşağıdan olanlar omuzu el etti. Bir aya bu keresteyi buraya biriktirdiler. O günün alimi, büyük alim, o günkü cami, o camiye köyün cenazeleri oraya kılınır. Cumalar oraya kılınır. Köyün kaziyası da o camiye gelir. Oradan hoca şişelan dağıtır, teneçelan gelir oraya. O gün hoca çıkıyor kürsüye diyor ki, köye gavur mektebi yapılıyor, bundan haberiniz yok muydu? Başınıza taş yağacak. O kereste buradan kaybolacak bu gece. Kaz yağı burada öyle diyor. O akşam o adamlar çimisa çıkıyor, Kazi Ali ile Toki ile o keresteyi tamamını yakayla. Hepsi iyi, iyileriydi. Yemediler, bizi yedirdiler. Bizi aldılar. Ben ufak çocuğudum ha böyle. Ee, bizi aldı getirdiler Borçka'ya. Buralara kıtlık var o zaman. Anlıyor musun? Parası olan dahi paralan bir şey alamıyor. Bizi aldılar getirdiler Borçka'ya. Borçka tok bir memleket. Orada her türlü şey var. Misir oluyor, ne bileyim, her türlü yiyecek var. Biz orada yedi sene kaldık. Çok tokluk içinde. Borçka'ya giderken yayan or Kamboz'dan indik buraya, buradan Cemi'ye koydular bizi. Cemi'yle gittik Hopa'ya.
Onu hatırlıyorum işte. Ağabeyim daha büyük tabii.
Hmm. Kaç yılıydı o zaman bu?
dokuz yüz kırk altı yıl olacak. bin dokuz yüz kırk altıda.
Tamam.
Borçka'dan da bindik bir kayığa, kayık derler onda. Zorok, şimdiki Zorok Nehri var ya, onun üzerine o kayığa yüz yüz elli kişi adam biner, iner Maradit'e. O Hiba'ya kaldık, Hiba derler oraya, Hiba Deresi. Yedi sene kaldık oraya ama çok tokluk içinde. Misir ekti ama bütün komşular yardım etti o zaman. Rizeliler çok var oraya. Misir dünya doldu. Bacen derler ola. Burada nalya derler. Bu bacenler misir doldu.
Hı hı.
Uzun desen uzun pekmezi,
Hı hı.
yemişin her çeşidi var. Böyle bir tokluk içinde oraya yedi sene yaşadık. Geldik buraya çaylık yapmaya yeni başladılar çaya. dokuz yüz elli üç senesi. Babam gitti, kooperatif kurulmuş Rize'ye, oradan aldı ee, yüz lira para, iki yüz kiloda misir.
Hı hı. Hı hı.
Sen çaylık edersen bir dönüm çaya, bir dönüm çaya sağ elli lira para, yüz kiloda misir.
Hmm.
Seni teşvik ediyor. Babam aldı iki yüz kilo misir, yüz lira da para, geldi iki dönüm çay yaptı. Ben mektebe gideceğim tabii. Ama beyim, yaşım az değildi.
Hı.
Efendim dokuz yüz elli dört elli sekizde de ben mektepten çıktım. Evet, yirmi beş yaşından üstüneydim. Ama o şekilde altmış altının on birinci ayına gittim askere.
Hı.
Amasya'ya gittim, kaldım bir ay.
Amasya'da askerlik yaptın.
Tamamı değil. O, o çok yer değiştim. Oraya bir ay kaldım.
Hı.
Malatya'ya gittim, bir ay kaldım. Adıyaman'a gittim, bir ay kaldım. Ondan sonra Adıyaman'ın Kahta ilçesine, e, Kahta şubesine gittim.
Hı. Yaptın.
Askerden döndüğümde ben araba aldım, dolmuşçuluk. Ha bu Ramanoz dağlarından yolcu dönerdi, Potomya'ya giderdik, gelirdik.
Hı hı.
Akşam oldu mu çıkardık Kamboza. Yollar çok engemeli, dar yollar, çamur.
Çukurlu, hep makasları kırardık. otuz yedide zaten kooperatifi kurduk. bin dokuz yüz seksen yedide kooperatifi kurduk. on üç oradan, yirmi dörtte buradan otuz yedi otuz sekiz sene zaten Güney Rize otobüsçülük yapıyordum. Şimdi şu anda üç senedir bırakmışım.
Üç senedir bıraktın.
E, gözüm, gözüm görmediği için bırakmışım.
Aa,
Hem yaşta doldu. Ee, bir S C R raporu veriyor ya bilgisayar.
evet. Evet.
Onu vermedi bana. Biz dolmuşçuluk yaparken bu talebe öyle o, olay şöyleydi. Talebelerden para almaya ben çekinirdim. Almazdım yani. Bu okuyor.
Hı hı.
Bundan para almak ayıp tutardım. Anlıyor musun? Şimdi dün akşam yine berbere tıraş oluyorum. Benim taşıdığım bir Mustafa Yılmaz var. Dolmuş çalışırken dolmuştan Mustafa Yılmaz diye bir, bir, çocuk, bir çocuk arabama binerdi. Bundan para almazdım.
Hı.
Utanırdım.
Hı.
Şimdi dün akşam tıraş oluyorum. Cilde öyle berbere.
Ya.
O Cevat dayı dedi ya sen beni dedi ne kadar bedava taşımışsın. Anlıyor musun? Benim paramı da verdi. Ben ısrar ettim. Ben senin paranı vereyim yok dedi. Olmaz sen beni çok taşımışsın dedi.
Aa.
Bu talebe yetişti. Oldu doktor. Boğaz burun doktoru. Devlet hastanesinden emekli oldu. Üç, üç, üç sene evvel mi, dört sene evvel mi oldum dedi emekli. E burada oturuyor da şimdi.
Okuma yazma bilenler yırtık defterlerinin kenarlarına karalarlar anılarını. Açarlar o defterleri uzaklardan, hasret rüzgarları esiverir.
dokuz yüz altmış dörtte evlendik. Birilerinin aracılığıyla evlendik. Daha öyle, o şekilde yani. Eskiden öyleydi. Ben yirmi beş yaşından üstüneydim işte.
Eşinle aranızda kaç yaş var?
Üç yaş olacak aramızda. Düğünümüz o zaman, eski zaman düğünleri şöyle de köy düğünleri olur. Şimdi hiçbir şeyle yoktur o zaman. Kimisi horon oynar, kimisi mermi atar, kimisi şunu eder, bunu eder. O şekilde bir düğün ettik işte. Köyler öyle düğün olurdu. Şimdi bakma yaparlar salonlarda.
Nasıldı aranız?
Anlaşamaz olur mu? Niye anlaşmıyor? Anlaşamayacak bir şey yok ki ya. Yeni anlaşamayacak bir şey yok.
Yani eşini sevdin mi?
Sevmez diyeyim. Niye sevmiyoruz? O da beni sevdi, ben de onu sevdim.
Hı hı.
O şekilde yaşantımızı sürdürüyoruz. dokuz yüz altmış dörtte evlendik.
Hı hı.
Dört kızım, iki oğlum var. Hepsi evlidiler.
Hmm. Peki böyle e, eşinle tartıştığınız anlar hiç olmadı mı?
Ya olur şöyle mesela, ben derim ha böyle yapalım, o der öyle yapmayalım. O, o sürmez, ben beş dakika sonra birleştiririz. Onu gene aynısını yaparız. Çocuklarımızı yetiştirdik işte o zaman mektep bizim mahallemize de yoktu. Bir vesileyle bir böyle bir, bir çadır okul gittik aldık ağabeyimle ben. Rize Valiliği verdi bize, köye yaptık. Benim kızlarım onda okudu beşe kadar. Ben de beşe kadar okumuşum. Niçin? Bir saatten fazla yaya giderdik mektebe. Mektebe vardı bir öğretmen. Birden beşe kadar okutudu. Ondan sonra okulda artma var. Köyümüzde bir öğretmen vardı. Azmi Kandemir. Başka yoktu. Biz onunla gurur duyardık. Derdik ki köyümüze Azmi Kandemir öğretmendi.
Öğretmeni sever miydin Cevat amca?
Sevmez miyiz? Niye bize, bize harf öğretiyor? Sevmez miyiz? Hocanın dersleri çok farklı, çok güzel. Ben o dersleri hala hatırlıyorum, çok seviyorum da. Tarih, coğrafya, yurt bilgisi hepsi var idi. Ve hepsi de böyle kafama hava tahtaya yazarlar. Ben şimdi var ya, Türkiye haritasına böyle yazarım onu.
Hmm.
Vilayetlerini koyarım, ırmaklarını, sularını. Hele tarihi çok severdim. Yurt bilgisini severdim. Türkiye'nin komşularını böyle ezberledim, ezber etmişik o zamanlar. otuz beş sene ta talebe taşımacılığı yaptım abi son zamanlara. Hep ciddi çalışan, eleti getirirken bunlara ders verirdim. Birbirlerine bazı kavga etseler derdim ki ya, soru sorardım onlara, bunları öğrenin derdim ve eğitirdim, öğretirdim onlara bir öğretmen gibi.
Seni izleyen gençlere ne söylemek istersin?
Gençlere oku derim. Oku, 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 oku. Başka yok. Oku, oku. Yine Şaban, affedersin, altmış yaşına diplomasını almıştı, üniversite diplomasını. Oku, oku ne olur ya, oku, devlet seni okutuyor. Kalem defterini veriyor. Ben bir ağaç keserdim. Gidip satardım iki buçuk liraya da kalem defteri alırdım onunla. Para pul yoktu. Şimdi her şey var. Bunda okumayanın aklı hiç yok.
Oku, oku, oku. Başka bir şey bilmiyorum. Çok teşekkür oldum. Ben bir deşarj oldum şimdi şu anda.
Biz teşekkür Ya ne diyorsun? Biz de çok...
Ne diyorsun? Ben şimdi on beş yaşında oldum.
Gerçekten mi?
Allah razı olsun sizden.
Gençlerle sohbet eden gençleşir mi diyorsun?
Gençleri diyor, evet.
Gençleşir.
Gençleştim sizi. Ben sizi müsait oldunuz mu her zaman beklerim.
Tamam.
Benim mekanım burasıdır, malikane, anlıyor musun? Ben başka yapacağımız bir şey yok, bir yere gitmiyorum. Ben her zaman buradayım.
Tamamdır.
Ha buraya camimiz vardı.
Hı hı.
Oraya giderim, buraya gelirim. Ben sana diyorum ya, seksen altı yaşına, ben şimdi oldum on beş yaşına.
Tamamdır.
O kadar beni duygulandırdınız.
Biz de çok mutlu olduk buraya geldik. Seninle sohbet ettiğimiz için.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Haydi bakayım. Sağ ol. Bahçe mandalina, yal salina salina. Sen beni unuttu da portakalın dalina. Ha. Benzettinin de aynı aynı benzet.